Bugünkü Eyüp Belediye'mizin bizlere sunmuş olduğu iftar programında bir araya geliyoruz. Hemşehrilerimizle birlikte. Tabii bu mübarek ayda hem yönetim olarak arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızın neticesinde hemşehrilerimizle bir araya gelmeyi biz her yıl periyodik olarak devam ettiriyoruz. Bu sene de yine Eyüp Belediye Başkanımızın misafiri olarak kendi ilçemizde hemşehrilerimizle iftar programımızı açmak için bugün bu güzel atmosferde bir araya gelmiş bulunuyoruz.